Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız.
Koyun mu?
Ablam.
Ben de koyun.
O bende var. Hemen gelebilirim.
Koş.
Arkadaşlar.
Kurabiye filmi.
Ay ama burada da çok güzel kişiler var. Maalesef ablam.
Hayır, Ferida gitti. Kurabiye filmi almalısın. Çabuk gel. Ferida. Gitme kızım. Gitme.
Ya hep de yanlışını anlatıyoruz ya. Hep de yanlışı arkadaşlar ya. Yanlışını anlatıyorum. Hangisi alıp dost istiyorsun atıyorum.
Ferida. Ferida. Ah Ferida. Arkadaşlar kurabiye fili olanlar lütfen bana arkadaşlık isteyen bana o kurabiye filmi versin.
Sen ne yazacaksın be kız? Hadi ya. Bu arada gerçekten. Evet mi? Evet. Aa, bu da biliyor. İzliyor musun beni? Gerçekten mi? Şimdi biri benim yanımda ı oluyor ya. Sen de mi ı alıyorlar abla? Ya niye herkes bunu bana söylüyor ya? Ev hayvanlarını bana gösterebilir misiniz? Zar zor ev hayvanlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Bana söylemeyin böyle şeyler.
Hepsi ev hayvanı aslında.
Hepsini göstermeyi sevmiyorum ben. İnekleri, güzel olanları falan gösteriyorum.
Orada mısın? Oo, burada çok güzel kişiler var.
Ama işte.
Normalde ben beni sürekli oyuna davet ediyorum.
Özel bir şey. Evet. Ne özel bir şey? Diyor. Ama neye vereceğim?
Bugün kanalım için video çekiyorum. Kurabiye fili var mı?
Bu özel bir şey. Evet, ne?
Hiçbir şey anlayamadım arkadaşlar. Ne demeye çalışıyorsunuz siz?
Paylaşımcı
Paylaşımcı ayıcık mı istiyor senden? E niye herkes istiyor ya? Takas süresi dolacak. Teşekkürler. Bu ne ya? Neden teşekkür ediyor bana?
Aynen.
Anne. Ne?
Ne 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 ne.
Bu muhteşem mi? Ne? Ne diyorsun arkadaşım?
Ben seninle hemen bir foto alayım.
Ben orada mıyım? Kızın üzerine kalp koy. Neyse. Ne ya ne? Arkadaşlar ben çıkıyorum artık. Bu kişiyle beraber herkese buradan kalp gönderiyorum.
Ben de gönderiyorum.
Yanlış kişi, pardon.
Aa, burada gri kedi var sanırım.
O gri kedi değil.
Bu ne?
Ne bende yok ya? Ben bir şey göstermedim ki bende yok diyorsun. Resmen gözümü kapatıp açıyorum arkadaşlar ya. Kapatıp açıyorum, kapatıp açıyorum. Sana ne artık ya? Ay sana ne derken arkadaşlar normal. Sana normal ne? Ne arkadaşlar ne ya? Uslu olan hangisi? Uslu olan bu. <laughs> Bu var. Bu var. Uslular bunlar.
Ben kurabiye fili diye dolaşıyorum. Kurabiye fili.
Bu da var.
Arkadaşlar, kurabiye fil olan lütfen versin. Kurabiye
İki ayaklı ay tavşanı. Tamam. Bunu kabul etmem bu arada, bu bebek.
Kurabiye fili. Kurabiye fili.
Bugün kanalım için video çekiyorum, anlamıyor musunuz?
Ah, susamış kedicim. Çıkayım yoldan.
Şu canlı yayın yapanlara bir şeyler atacağım. Arkadaşlar, bu arada oyunum çok donuyor. Abla, ben onu attım. Ben attım onu.
Kurabiye, kurabiye.
Bugün kanalım için. Gerçekten arkadaşlar, inanmıyorsanız gelin bakın kanalıma.
Ya kurabiye fili. Arkadaşlar, kurabiye fili istiyoruz ya. Çok mu bir şey istiyoruz ya?
Bende yok diyor. Arkadaşlar bakın, mumya kedi var bunda. Bu da diyor. Bak.
Evet arkadaşlar, bunlar çıldırıyor. Hepsi elmasla alınıyor. Ve ben hepsini sattım.
Abla, sen başka dünyaya mı gittin?
Yok, ben
Ben dünyadan çıkacağım.
Dünya.
Dünya. <laughs> Ya abla. Paran var mı telefonda? Ayıcık al. Yoksa da. Tiki filan aç. Tiki paket filan al.
Bir sürü pet aldım. Pet yumurtası.
Girdim. Ben yeni bir dünyaya ışınlanıyorum. Kimse bir şey vermiyor. Arkadaşlar, yatıyorum yattığım yere. Uzanıyorum. Tamam, ışınlan. İstediğin yere ışınlan. Arkadaşlar, çok sinirliyim şu anda. Benim sinirli hallerim. Ay, bugün kanalım için video çekiyorum.
Çok güzel bir şeyler koktu. Ben gidiyorum. İrem online.
Evet, İrem online.
Kanalımıza
İrem'in yanına gideceğim ya. Ya her girdiğimde donuyor ya. Nasıl bir şey? Oo. İrem, İrem bu güzelliğe bak İrem, İrem.
Benim oyunum dondu.
İrem neşeli. Güneş ayıcını bana ver İrem. Ama vermez. Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. İrem.
Prenses, prenses. Arkadaşlar siz bir prensessiniz. Herkes ayrı bir güzel.
Evet İrem, her kanalımda çıkıyorsun. Bravo sana.
Evet İrem, bravo.
Kalplerim kalp.
Şimdi oyundan çıkıp
İrem çok tatlısın.
İrem dans ediyor. Hadi biz de dans edelim. Orada danslar yapıyor.
Ben genellikle şu dans falan
P G P C P C P D P D P D P D.
Bu benim dansım.
Ben geldim. Sizi hiç tek bırakır mıyım ben?
Bugün gerçekten kanalımız için video çekiyoruz. Hemen bir pet takasımızı atalım. İremcik bugün bize ne vereceksin? Evet.
Evet. Bakalım İrem'den ne bekliyoruz? Aa, ben de şundan bekliyorum. Alışveriş.
Özgüç TV, Özgüç TV oyunda.
Ne
Özgüç TV oyunda İrem.
Pet takası yap, ben Özgüç TV'yim.
Ya hayır.
Yo, değil.
İrem, İrem.
Özgüç TV oyunda değil.
Ne?
Değil.
Ben de online'dı.
Yo, değil.
Ha, o zaman başka bir Özgü. Hangi sadık dostu istiyorsun?
Ben sonundaki sıfırları görmedim mi?
Ben sorayım mı?
İlk bakalım, sizin yazışmalarınıza bakacağım. Bir de senin telefonuna bakacağım.
İlk baştan gösteriyorum. Bunun var. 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 Ya say say bitmiyor ya.
Kurabiye.
Ay.
Kurabiye kazanı.
Bilmem neler var. Şeyler var. Bunlar var. Ay. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Yanlışlıkla bastım. Tamam. Devam ediyorum. Şu var. Şu var. Şu var. Hı? Bu mu? Bu var. Bu var. Bu da var. Bilmiyorum ya. İrem, bunu veremem. Bu olursa veririm. Tamam. Bunu kabul ediyorsun değil mi? Teşekkürler İrem. İrem, buradan sana kalp gönderiyorum.
Ne kabul etti?
Baykuşa. <gasps> Binek yapacaktım, baykuş aldı elimden. Binek yapacaktım.
Ben de takası yapacağım.
Ya bay bay demem lazım İrem.
İrem, kaçma İrem.
Bir şey koktu ya. Arkadaşlar, ben bitiriyorum artık. Ablam gelirse gelir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir arkadaşlar, bir tane şey videom var. Neydi adını unuttum. Şey videom vardı. O videomda benim adım, bir de şey notum var. İsteyenler için. Görüşmek üzere.